Evet merhabalar, mon bazou sezon iki bölüm on sekiz hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümümüzde yarış pistimiz açılmıştı. Burayı bir gezip dolaşmaya ne var ne yok göstermeye gelmiştim. Yarış pistinde save alıp çıkmıştık. Şimdi burada görevlerimiz vardı. Ne için? Şuradaki arabayı açmak için. Daha doğrusu buradaki arabanın parçalarını elde etmek için. Eksik parçalarını. Şimdi yarış arabamız burada. Bu arabayla zaten sadece könik olması gerekiyor yarışacağımız arabanın. Buradaki istediği süreleri yapabiliyoruz. Daha önceki save'imizde yapmıştık. Çok bir ayar mayar bir şey yapmadan yapabiliyoruz. Şimdi üç farklı yarış türünde de bizden bazı süreler istiyor. Hiç süreleri ezberimde tutmaya çalışmayacağım. Zaten başardığımızda bir bildirim veriyor olması lazım. Biz elimizden gelen en iyisini yaparak deneyelim. Geç kalktım ama bakalım kaç gelecek süre. Geliştirebiliriz bu süreyi. Birazcık kötü kalktım. on nokta bir. on nokta üç istiyordu. Yani böylelikle drag görevi tamamlanmış oldu. Böyle ikinci yarışımıza başlayalım. Yani bunun için ikinci bir tura ihtiyacımız olabilir. Çünkü kalkış turuyla başlangıç turuyla hemen arkasından atacağımız tur arasında zaten bariz bir süre farkı olacak. Burası tehlikeli. Toparla. Bakalım bir kalkış turumuzda süremiz ne gelecek? Az şimdi burada. Biz ne olur ne olmaz ikinci turumuzu atalım. Hiç yavaşlamayacağım. elli üç nokta dört. Sanki yakınız ama bu civarlarda bir şey istiyor diye hatırlıyorum. Biz yine de ikinci turumuzu atalım. Böyle şöyle kesersek süremizi iyice düşürürüz. Kamera niye bu kadar yakın? kırk dokuz nokta altı. Başka bir tura ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bir de oval pistimiz var. Ha, önce şeyin bitmesi lazım. Biraz bekleyeceğiz. Ee, pistin süresi dolacak. Hı, kameramız kendine geldi. Az önce niye yakında acaba bu kadar? Bakalım tamamlamış mıyız ikisini? elli bir saniye istiyormuş. kırk dokuz yapmışız. on nokta üç istiyor. on nokta bir yaptık. Yani onların şeyini aldık. Ödülünü aldık. Oval de on sekiz saniye istiyor. Hadi gidelim. Az önce son yaptığımız yarışın sadece oval versiyonunda ç-, şey yapacağız. Yarışacağız. on sekiz saniye. Bunda da ikinci tura ihtiyacımız olabilir.
yirmi. Devam ediyorum. O toplayacağımız beyaz araba işte tam bu oval pist için çok iyi bir araba. O kadar güzel yol tutuyor ki. Ayağını gazdan çekmen gerekmiyor. Yapışıyor abi, yola gidiyor. on yedi nokta dokuz. Dönelim mekana, ödüllerimizi alalım. Şimdi eve döneceğiz. Ve bizim Prince toplayacağımız olan son arabayı toplayacağız. Bu bölümde o arabayı da tamamlayacağım. Şimdi ödülü al dediğimizde bize bunları verdi. Şimdi yarış arabası paket tekerlekler diyor. Bu arkadaşlar tekerleklerini taktık. Diğer bölümde söylediğim gibi herhangi bir vida olayı yok. Bu da gövde parçaları. Araba tamamlandı. Bu arabanın günlerce dayanacak tutulması var diye zaten burada infoyu veriyor. Yani oval pistte çok güzel bir yarış çıkarabiliyor bu araba. Bu garajımızın kapısını kapatalım. Acaba Prinz'i yürür hale getirip devamını bizim garajda mı yapsak evde? Yoksa tamamını orada mı toplasak, ondan emin değilim. Şimdi Prinz'in de hatırı sayılır takılacak malzemesi var. O da az değil. Bu arkadaşa motor açacağız. Yani kaput altı komple atılacak. Yürüyen aksamı eksik. Sadece neyi vardı? Viraj çubukları falan vardı galiba. Üzerinde bir şeyler var. Hatta bakalım şimdi dur. Yemek şurup derdimiz yok. Bir şuradan faturamızı kontrol edelim. Faturamız yok. Neresiydi şeyin evi? Daha geride. Buradan giriyoruz. Mavi. Diğer seride bu kapıyı ilk açtığımda araba baga girmişti. Ters dönmüştü. Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Tamam. Şimdi abiler, bu arabanın neyi var neyi yok. Evet, bir şey yokmuş. Yani yok. Bayağı komple kökten gireceğiz. Bu orijinal bir motoru var. Ama işte motoru takmak da yürür hale gelmiyor. Motor dışında her şey eksik abi. Hmm, burada takması çok zaman alacak. Bu arkadaşı çekiciye yüklemek için acaba yükleyebilir miyiz ya? Çekiciyle gelsem buraya yanaşsam tam şu altına. Tekerlekleri olmadan çekiciye bağlar mı? Bağlamıyor diye biliyorum ama deneyebilirim. Yani bir avantajı var. Burada toplarsak şeye çok yakınız. Hemen karşımız Roger. Araba parçası satan eleman. Eksik olan bir şeyi hemen gidip tık tık oradan alıp işimize devam edebiliyoruz. Yani bir bakalım. Ben onu bir deneyeyim. Çekiciyle gideyim. Eğer ki tam altına yanaşıp arabayı indirdiğimde arabayı bir şekilde bağlarsa, lastiklerini istemiyorsa çekiciye yükleyeyim, eve getireyim. Ha, yok olmuyorsa büyük ihtimal orada toplarım. Zaten yürür duruma getirdikten sonra ne kalıyor ki yani evde uğraşacağımız. Leon'un suyu bitmiş.
Benim de suyum bitti. Öleceğim. Yatıyorum. Leo'ya sabah doldururum suyunu. Şimdi uyanınca ben dediğim gibi çekiciyle gideyim ona bir bakayım. Duruma göre hareket edelim abiler. Orada kayda girerim. Eğer ki çekiciye yükleyebilirsem yükler getiririm. Yükleyemezsem de orada toparlamaya başlarız. Evet abiler, ben Prinz'i buraya çektim getirdim. Günlerimizden cuma. Bu arkadaşı yürür hale getirdim, buraya çektim. Daha sonrasında gereken bütün parçalarını aldım. Videoda vakit kaybetmeyelim diye. Zaten Prinz'in bildiğiniz gibi modifiyeli parçaları yok. Kaporta parçaları tamamen orijinal. Farları, stopları orijinal kullanıyoruz. Turboluyoruz. Turbo manifoldlar ve normal manifoldlar var. Orijinal ve performans. Ama turbolayacağız. Onlar için gereken malzemeleri aldım. Motorumuz tabii ki burada performans motor. Kendi motorunu kullanmayacağım. Üzerinde şu an bizim buradaki kara jantları var. Neden bunları taktın diye soracak olursanız yarış pistinde şeye katılacağız. Şampiyonaya katılacağız. König'de gideriz muhtemelen B M W ile. O şampiyonayı kazandıktan sonra rally süspansiyonları ve drag slick lastikleri açılıyor. Bu arabayı drag arabası yapacağımız için şimdilik bu ayağında dursun. Zaten yürü hale getirebilmek için taktım. Bu arabaya ve kendi jantlarına, orijinal jantlarını kullanmayı düşünüyorum. Kendi jantlarına drag lastikleri geçirip, slick lastikleri geçirip buna takacağız. Yine motor kısmından başlayalım. Motorunu bir halledelim. Motorunu atalım abiler. Motor, şanzıman, carçurt. Ondan sonra en son gövde parçalarını toparlar, bitiririz. Ben yine burası için kameramı kapatayım. Size burayı hızlandırırım. Siz de hızlı hızlı güzel güzel sıkılmadan Prinz'in yapılış aşamasını izlersiniz. Bittiğinde buluşalım. Evet abiler, toparlama işi bitti. Şu kompresör çalışmıştı. O arada kaydı durdurdum bitsin diye. Son stop lambasını taktığımda kompresör çalıştı.
Ondan sonra beyni taktım. Bir şey yapmadım. Beyni taktım, zaten bitmişti. Vites topuzunu taktım. Bir de göstergeler. Devir göstergesi, hız göstergesi, vites göstergesi ve turbo basıncı göstergesi. Bunları taktım. Toplama işi bitti. Geriye kaldı boyası. Şimdi boyasında ne yapacağız? Orijinal boyasını kullanmayı düşünüyorum. Şu arabanın sahibi elemanın garajından, arabanın yanında duran boya tezgahın üstünde. bir F sekiz C A F renk koduymuş. Aynı boyalardan ben iki tane aldım. Muhtemelen bir kutuda yetecektir ama ne olur ne olmaz iki tane aldım. Şimdi parlaklığı iki yüz elli beş, metali sıfır. Şöyle önce yeni taktığımız boyaların hepsini bir boyayalım. Ondan sonra parlaklığını ayarlayalım. Belki biraz metalik katabiliriz. Izgaranın rengi farklı yapılabilir. Siyah olabilir. İnce detaylarına bakarız. Şöyle sağ kapımızda tamam. Neremiz kaldı? Bagaj. Tamam, boyamadığımız yeri kalmadı. Uyuyalım, sabah olsun. Şu ışık kendine bir gelsin. Garajın ışığı rahatsız edici çünkü. Bizim B M W'leri garaja kaldırdım. Bizim bu evin girişinde iki tane garaj var ya. Oraya kaldırdım. F P S olarak faydasını gördüm. Prinz'i de getirince kırk elli F P S'lere düştü oyun. Bunu getirince. Bu yokken yetmiş seksenlerde takılıyordu. Arabalar burada olmasına rağmen. Bunu getirince kırk elliler düştü. Diğerlerini kaldırınca şu an yüz otuz, yüz kırk, yüz civarı takılıyor burada. Bayağı bir faydasını gördüm. Garajın ışığını kapatalım. Arka tamponumuz kalmış bak, boyamamışız. Galiba ön tamponu da boyamadım. Ve iki tane almakla doğru bir karar vermişim. Bir tane yetmiyormuş. Arka tamponu boyarken bitti. Şimdi bize parlatıcı lazım. Parlatıcılarını fullleyeceğiz. Leo ölüyor. Neyin yok? Hiçbir şeyin yok. Ha, suyun yok. Gel Tosun. Neredesin gel. Hmm. İç bakayım, afiyet olsun. Bagajı parlattık. Arka tamponu parlattık. Tamam. Şimdi bize metalik ver abi. Arabanın komplesine birazcık bir metalik vuralım. Güzel gibi yüz yetmiş beş. Tamam, metalik işte bitti. Sadece bir, bir tane hatam var. Metalik sökücü. Havanı fazla kaçırdım. Bir de parlatıcı ver. Sağ ön çamurlu parlaklığını eksik yapmışız. Tamam, şu an araba nereye? Aynı renk. Şuradan bir tane şurup içelim. Bu arabanın işi bitti abiler. Vidalarımızı vidalarımızı yerden alalım. Bir toparlanalım. Bir çalıştıralım. Koltuk çok aşağıda, biraz kaldır. Bir tane düşür. İyi gibi. Hadi gidelim. Buna benzin alalım. Benzin yok. Benzinliğe götürecek kadar var. Hocam direksiyon çalışmıyor. Çünkü direksiyon yok. <laughs> Direksiyon takmadık arabaya. İnanılmaz. Hadi şimdi direksiyonu takalım şeye kadar. Gidip yeni direksiyon alalım. Evet abiler, yeni mal da bu.
Aa, günlerden cumartesi. Direksiyon alamayız ama benzinimizi alalım. Bir turbo basıncını arttıracağız. A B S açık kalabilir. A B S'nin açık kalması dert değil. Hatta A B S'miz çalışmıyor zaten bizim şu an. A B S modülü lazım bize. A B S modülü takmadık. Aa, açıkmış benzinlik cumartesi. Hep unutuyorum ya. Pazartesi açık mı değil mi? E madem buradaki direksiyonlardan almayalım. Bunların hepsi kötü. Yani şu güzel ama göbeği kötü duruyor. Yine şeyden alalım. Roger'daki B M W'ye taktığım direksiyondan alırız. Şimdi vidayla işimiz kaldı mı abi bizim? Bütün arabaları topladık. Elimizde hala birazcık vida var. Sanırım vidayla da işimiz kalmadı. Yani buna cam filmi ne yapalım? En koyunun bir açığından buna da vuralım. yüzde beş. Buna komple yüzde beş yapıyorum. Hiç önü arkası farklı yapmıyorum. Şöyle cam filmi ön cama da vuralım. Bu eşya çöpe atılamaz. Atmak istiyorum. Ne yapayım? Eve götüreyim. Geri dönüşüm kutusuna mı atayım illa? Şöyle de benzinimizi dolduralım. Hazır buraya kadar gelmişken şeye gidelim. Yarış pistine gidelim. Şampiyonaya kaydımızı yapalım. Şampiyona sabah altıda. Tamam mı? Bu araba güzel gidiyor ama. Bu yüzden bunu drag arabası yapıyorum. Hızlanması B M W'den daha iyi. Ve top speed konusunda da B M W'den ilginç bir şekilde daha iyi. Motorları aynı şu an bak. Polis var. Kaç acaba buranın hız sınırı? doksan. Şu an bunun B M W ile motorları aynı. Bizim yarış arabası olan B M W'ye de bunun motorundan koyduk. Ağırlık fark ediyordur ya. Araba hafiftir bu araba. Ama motor farkı da var. B M W'ye kendi motorunu taktığımızda aldığı top speed ve hızlanmayla bu motoru taktığımızdaki top speed ve hızlanma farklı. Zaten o yüzden B M W'nin üstünde de şu an bunun motorundan var. Şuradan şampiyonaya kaydımızı yapıyoruz. Bir günde üç etkinlik. Şu araçlarını hazırla. Rally, drag ve, e, ödülleri kazanmak için yaptığımız pist yarışı vardı ya. O yarıştan yapacağız. En az ikisini kazanmamız gerekiyordu sanırım. Şampiyonaya kazanmak için. Bakarız. Rally yarışına sabahleyin gelmelisin diyor. Saat altı infosu yanlış bir info olabilir. Az önce altı dedim ya. Ama sabahın erken saatinde burada olmamız lazım. O yüzden aslında bir şey diyeyim mi? Rally, drag, pist. Bu arabanın turboyu açsak. Gelin siz de bir şey deneyelim. Kardeşim turbo yirmi basarsa çok mu sararsın? yirmi bas hadi. Çekiş kontrolü aç. Fulle. A B S modülümüz bozuk zaten. Şimdi yani A B S'miz dışında her şey okey. Sarmıyor. Çekiş kontrol üstesinden gelebiliyor.
Bununla bir rally pistine bir girelim. Kazanırız ama ya. Bakayım. Bu pist geldikten sonra bir arkasındaki güncelleme ile şeyi düzelttiler. Lastikler yüzeye göre çok farklılık gösteriyor. Yani şu an ayağındaki lastikler neredeyse silik lastik, işte spor lastikler. O yüzden toprakta sıkıntı yaşayabiliriz. Ama kazanabileceğimizi düşünüyorum. B M W ile gelsek de B M W'nin ayağında da şey var. Onda da spor lastikler var. Offroad lastiklerini geri sökmüştük biliyorsunuz. Yani bota karşı kazanabileceğimizi düşünüyorum abi. Kazanamazsak o zaman bir müdahale yaparız. Baksana hızlanamıyor araba. Farz edelim ki rally'yi kazandık. Şu pisti zaten kazanırız gibime geliyor. Dönelim bir tur. Şuradan kestim. Ses düş. Arabalara N O S da takmadık. N O S olsa öyle bir dayanağımız olur. Takmayacağım da. Ama benim yine eve gitmem gerekecek değil mi? Şurup ve yemek. Karşılar mı acaba yarın sabaha kadar? Uyurarak geçirsem. Sıkıntıya gireriz. Eve gidelim beyler. Şampiyonaya zaten kaydımızı yaptık. Bugün akşam geri buraya döneceğiz. Ya akşam dediğim şimdi eve gideceğiz. Yemek şurup alacağız yanımıza. Hatta eve gitmemize de gerek yok. Benzinlikten ve şeyden hallederiz. Benzinlikten şurup alalım. Yiyorduk cezayı. Benzinlikten şurup alalım. Yemekçi de açılır şimdi. Saat on ikide açılıyordu. Oradan da yemek alalım. Geri yarış pistine gelelim. Yarın sabah yarışımıza katılalım. Şimdi hazır benzinliğe gelmişken şurup için A B S modülümüzü de burada takalım. Bir tane İngiliz anahtarına bakar. İki tane şurup aldım yeter. Bir tane İngiliz anahtarı var. Bir de şuradan A B S modülünü ver. Bir tane de vida ver. Senden alacağım başka bir şey. Ver hadi bir tane kahve ver. Hatta bir tane içeyim. Bir tane de arabaya ver. A B S modülünü takalım burada. A B S modülünün zaten bir tane vidası var. Bunlar burada kalsın. Artık A B S'miz de var. Aktif çalışıyor.
Şuruplar inşallah düşmez. Şuradan da yemek ye. Bir tane de arabayı alsan yeter, abartmaya gerek yok. Yani bu haliyle hepsini kazanabileceğimizi düşünüyorum ya. Piste geçiyorum. Ben orada vakit geçireceğim. Uyuyacağım. Yarın sabah şu yarışa katılırken buluşalım. yetmiş dört bin şurup parası geldi. Evet, ilk yarışımıza rally'den başlıyor. Şurubumuzu içelim. Yemek derdimiz yok. Hadi gidelim. üç yarış yapıyorduk sanırım. Şeyde. Rally'de üç. Drag'da üç. Pistte üç. Bir türü kazanabilmemiz için, yani rally'yi kazanabilmemiz için üç yarıştan ikisini, işte drag'ı kazanabilmemiz için üç yarıştan ikisini gibi bir matematiği vardı sanırım. Bakacağız şimdi. İlk rakibimiz bu. Bu kolaydı. Götür beni. Götür beni. Madem ters çevirdin götür beni. Şu virajı toparlayabilir miyiz? Tamam kanka, götür beni. Fark etmez. Sen beni götürdüğün sürece ben her türlü kazanacağım. O kadar da nizami götürüyor ki yoldan da taşmıyorum. Bıraktım elimi. Kurtulamıyorum. Yapacak bir şey yok. Bu oyunda araba sana çarptığında, böyle temas ettiğinde ya alıyor seni savuruyor ya da böyle öpüştüysen, arabalar birbirine kaynaştıysa oradan da çıkamıyorsun. Yani süremiz çok kötü gelecek ama her şeye bakıyor. üç turun kazananına bakıyor. Birinci turu böylelikle kazanmış olacağız. Dert değil. Total süreye bakmıyor yani. Direksiyonu da çeviriyorum. Yön de veriyorum. Ona rağmen elemandan kurtulamıyorum abi. Kaynadı arabalar birbirine. Yarış bitiminde buluşalım. Bu yarış böyle bitmez. Daha ikinci tura yeni girdik. Lan tam kurtuluyor gibi oluyorum. Geri viteste kurtuluyorum, tamam mı? Geri sarıyor lan ha. Son turumuza girdik. Kanka sal be. Ne çirkeflik yaptın oğlum be. Çekil be.
Evet, önümüz finish. Birincisini tebrikler diyor. Şimdi rally yarışının ikinci şeyi. İkinci rakibimiz. Bu eleman zorlayabilir. Lastiklerden dolayı birazcık harbi can çekişiyoruz. Elemanın önüne geçersem önde götürürüm. Güzel. Tamam, bundan sonrası bende. Ama bir de olayın şeyi var. Üçüncü kısmı var. Üçüncü rakibimiz var. Onu geçemeyebiliriz. Güzel, fark atmışız. Arkamız rahat. Büyük bir hata yapmazsak temiz bir tur çıkardığımız sürece kazanıyoruz. Üçüncü rakibimiz galiba şeydi, biliyor musunuz? O Drak'ta mıydı acaba? Drak'ta Drak'ta pardon. Yemekçi abi var ya bizim. Amerikanı var. Drak'taki son rakibimiz o olması lazım. Fena gidiyor arabası. Onu geçemiyorduk. Onu geçmek için N O S kullanmıştım galiba. Oğlum yapma be. Hala kazanabilirim. Hala kazanabilirim. Checkpoint arkamda kalmadıysa hala kazanabilirim. Kanka gel lan. Kaza maza yap oğlum. Kaydır bir. Vakit kaybet. Kazanmam lazım. Böyle saçma bir sebepten kaybedemem. Ya. Arabalar birbirine değdiğinde kaynıyor abi birbirine ya. Evet, dur bakalım sonuç ne olacak? Bir birincilik, bir iki, ikincilik. Bu arkadaş kolay. Ha, ikinci kişi, ikinci rakip bizim şey. Yemekçi. O değil mi? Galiba o.
Güzel, bu abiyi aldık. Birebir aynı süreyi yaptım galiba, biliyor musunuz ilk yarışı? Drag'da birinciyiz. İki yarışta da birinciyiz. Üçüncü yokmuş o zaman galiba. Yanlış hatırlıyormuşum. İki drag'dan sonra şeye geçtik. Piste geçtik. Ulan drag'da nasıl orada öyle bir hata yaptık ya. Bir de arabalar birbirine kaynamasa son anda yetişmiştim. O son virajda aldım içeriden. Yani minik bir temasla öne geçiyordum. Onu biraz böyle ittirip normal bir yarış oyununda bunu yapabilirsin yani. Arabalar birbirine direkt kaynıyor. Yani bir tane fremiz var. Birinci eleman tamam. Bakalım ikinci rakibimiz ne kadar zorlayacak. Kamera sürekli ağzımın içine giriyor benim ya. Bak şu an normal. Belli bir süre gittikten sonra kamera ağzımızın içine giriyor. Tamam, bu elemanı da alırız. Kanka. Ee. Ya bu oyunun bu olayı çok gıcık ya. Neredeyim oğlum ben? Yapar mı acaba kaza maza eleman? Belki bizim gibi o da bir yerde çakılır. Neden olmasın? Diyeceğim de eleman. Şimdi turun dönüyor abi. Biraz kontrolsüz girdim ama bende de hata var. Çok hız taşıdım. Arabanın burnu çakıldı kaldı. Şampiyonluğu kaybettin. Katıldığın için teşekkürler. İkincisin demiş. Hiçbir şey alamadık. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Yanımızda yemek var, şurup var. Biz turnuvayı bir kere daha kayıt yapacağız. Yapamıyoruz. O zaman bir dahaki bölüm. Yani yine bir dahaki bölüme bırakacaktım da şeyi, yarış aşamasını. En azından kaydımızı yaptıracaktım. Şu an kayıt yaptıramıyoruz. O zaman abiler ben eve gidip save alıyorum. Bu bölümümüzü de burada sonlandıralım. Maalesef yani Minik hatalardan dolayı şampiyonayı kaçırdık. İkinci olabildik. Rally'deki nispeten benlik bir hata değildi ama normal yarıştaki benim hatam. Oraya çok fazla hız taştım. Bir de virajı kesmek için işte yolun dışına çıkınca araba orada çakıldı kaldı, takla makla attı, garip grup bir şeyler oldu. Yani aslında şunu gösteriyor. Temkinli olduğun sürece, tamam mı? Temiz turlar attığın sürece drag yarışında mısın? Drag zaten kazanıyorsun. Rally ve normal pist içinde temiz turlar attığın zaman endişe etmene gerek yok. Temiz tur eşittir galibiyet. O yüzden bir dahaki bölümümüzde galibiyeti almış oluruz. Galibiyetimizin sonucunda işte şey açılacak. Rally süspansiyonları açılacak ve drag lastikleri açılacak. Ha şöyle de bir detay var. Mesela drag lastiklerini şeye korsun. Drag ve rally lastiklerini yarış pistine götürürsün. En iyi performans aldığın araba hangisi? Bu. Değil mi? B M W'den bunun hızlanması ve top speed daha fazla. Ha, top speed'i görebiliyor muyuz? Hayır. O yüzden hızlanmaya bakalım. Hızlanması B M W'den kesinlikle daha iyi. O yüzden iki lastiği de götürüp, yani biri bunun ayağında durur. Önce neyden başlıyor? Rally. Buna rally lastiklerini takarsın. Süspansiyonsuz. Süspansiyon takmadan sadece rally lastiği takarsın. Sadece toprakta daha çekiş yakalamak için. Bir sonraki yarış için de hemen orada zaten şey var. Kompresör var. Lift de var. Yani gerek yok lifte. Yerde de değiştirebiliriz lastiği ama lift de alabiliyoruz oraya. Lift alırız. İki arabayı yarışa bağlamak yerine sürekli lastik sök tak da yapabiliriz. Yani en başta yaptığım mantık da benim B M W rally arabası olsun. Offroad takılsın. Bununla da drag yarışına katılalım. Bir de B M W ile hani rally'e katıldıktan sonra bizim şeyin de pist yarışının da yarısı zaten offroad gibi bir alanda geçiyor. Virajı kesiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. O araba orada da iş görür. Yani iki arabayla oraya bağladığımız zaman olay çözülüyor aslında. Önceki serimizde de bu şekilde yapmıştım. Leo mamasının suyunu bitirmiş. Bunları bir tazeleyelim. Ve abiler bölümümüzü sonlandıralım. Diğer bölümde artık şampiyonaya bakarız. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.